İyi kardeşim? İyiyim abi. İyiyim. Hırfadılar değil mi? o şeyler istersen? Onun hırpalamasından ne olur be abi. İlk defa düşmüyoruz eline. Vız gelir tırız Allah. Seni takip etmediler deme gelirken. Yok. Eve gitmedim zaten ben. Ama savaş peşime düşmese bile o savcı kesin düşmüştür peşime. Düşerse de olsun, bir şey olmaz. Bir şey bildiği yok zaten. Ama bu savaş çaktı sanki bir şeyler ben sana deyim. Ne çıktı? Yani beni konuşturamadı ama elinde dosya vardı. Yok senin adın ne? Yok işte doğum tarihin ne falan diye sorunca ben de kaldım öyle. Şerefsiz köpek. Soracağım ben ona yakında hesabına. Sen merak etme. Vallahi bizim bir şey yapmamıza gerek kalmayabilir abi. Hurdacı onun peşine düştü. Kelleyi zor kurtardı. Ne diyorsun sen ya? Gözden çıkardı mı yani? Yani bence öyle abi. Abi, sen bu ile karşılaştın mı? Ne yapmış bu? Vallahi bildin mi bir şeyler bundan? Yok, karşılaşamadım. Tam ben dahil olacakken polisler geldi. Hemen kaçmak zorunda kaldım. Tüf Ulan o kadar da iyi işlemişti bir daha. Öyle kardeş, öyle. Abi, bak bizim bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Bu savaş manyağı düşecek yine Mehmet peşine belli. E düşsün ne yapacak Mehmet İnce şimdi ya? Abi manyağın tek işte ne bileyim ben. Kimden ne öğrenecek ki zaten ya? Endişe edecek bir şey yok. Bir sen biliyorsun bir ben. Şu seni hapishaneden çıkaran adam. Fuat Baba olmuş? Ha, o işte. O neyi ne kadar biliyor abi. Çok şey biliyor. Abi. Bak senin işine karışmam ben ama. Yine de söyleyeyim. Bu adamın ne kadar psikopat olduğunu biliyorsun. Çevremizde kim var kim yok. Hepsini uyandırmamız lazım bu meseleyle ilgili. Tamam tamam. Merak etme halledeceğim ben kardeş. Hadi sen bak işine saklan tamam mı? Eyvallah. abi. Ha Nevzat. Abi. Benim için hayatını ortaya koydun sen. Unutmayacağım bunu. Eyvallah. Senin için abi. O içindeki başka adam için değil. Haydi Nevzat. Haydi. Eyvallah abi. Dikkat et. Alo, Fuat Baba. Buyur evladım. Sen evdesin değil mi? Evdeyim. Hayırdır? Hey, bu savaş delisi bir şeyleri çözmüş. Şu Mehmet İnce meselesiyle ilgili. Ee, ne diyorsun ya? Ee, gelince anlatırım. Bak bir şey diyeceğim. Sen güvenliği arttır. Tamam mı? Şimdi bu manyak sırf koz olsun diyor bilginin peşine düşecektir. Hurdacıyla arası bozulmuş. E, tamam, tamam merak etme sen. Tamam, tamam. Haydi eyvallah. Ne oldu baba? Maraş'ın nasımları peşine düşmüş. Ya size de bulaşırlar falan güvenliği artır diyor. Allah Allah ne hasmı varmış ki bu kadar peşine düşecek. Kızım bu adamın üzerine iki cinayet yıktılar. E, düşmanları vardır elbet değil mi? Yani orasını anladık da işin aslı belli değil ki. İşin aslını o anlasın sana kızım. Bana sorma. Baban ne zaman sırrı sattı ha? Tamam baba tamam. Dünyanın. Buyur baba. Oğlum. Etrafta kim var kim yok topla. Evin etrafında durmadan devriye gezin. Ha silahlarınız da dolu olsun tamam. Baskın mı var baba? Ee, yok ama olabilir. Manyağın biri peşimizde. Dikkatli olun. Tamam baba tamam. merak etme sen. Ben şimdi topluyorum herkesi. Oh.